Dolayısıyla bütün Milas halkını buraya bizi dinlemeye davet ediyoruz. Ee, hayır, kaymakam burada söylüyor. Tamam ama nerede? Tamam, bekliyoruz. Halkla birlikte konuşacağımızı da söyledik. Tamam. Bekliyoruz. Mikrofon istiyoruz. Ablamın sesi, boğazı çok kötü.
Hangi konudan bahsediyorsun?
Kömürün zeytin ağaçlarını nasıl yok ettiğinden bahsediyoruz.
Aynen, doğru yapıyorsun.
Yani şurada görmüş olduğunuz Yeniköy, Kemerköy e, Elektrik Üretim A Ş burada iki bin elli megawatt büyüklüğünde iki tane termik santrali olan elli bin dönümün üzerinde tarım alanını ve orman alanını kömür madeni için yok etmiş bir şirketin e, sponsorluğunda yapılıyor bu.
Neden vermediler?
Ya bu bir iki yüzlülük. Bir yandan zeytini kutla, öbür taraftan zeytini yok eden, iklim değişikliğine yol açan bir firmanın e, şeyiyle, sponsorluğuyla burada halkı topla.
Çok haklı.
Niye bunların adını yeşile boyuyorsunuz?
Aynen.
Türkiye Cumhuriyeti'nin Milas Kaymakamlığı'nın şu kadarcık bir şey yapmaya parası yok mu?
Yok mu?
Ya bunları sormak istiyoruz kaymakama.
Yok mu? Evet.
İnsanları öldüren bugüne kadar bin dokuz yüz seksen üçten beri kırk beş bin kişinin ölümüne yol açmış bir termik santral faciasından bahsediyoruz.
Hala devam ediyor, hala çalışıyor.
Bu kırk beş bin insanın hesabını bize kim verecek? Kim verecek? Bu sponsorluklarla yediğimiz hiçbir şey bize de helal değil. Bunu bilin. Kaç tane köy kalktı? Bugüne kadar on iki tane köy Muğla'da kömür madeni açılsın diye yerinden yurdundan edildi.
Biliyoruz ama çare ne?
Ya yok ya, o insanlar göçe zorlandı.
Çare ne? Evet. Bakın ben e, o taraftan, o taraftan sebze meyve bile almak istemiyorum artık. Evet. Ben Bodrum'da yaşıyorum. Ha?
Ha, arkadaş sordu, hanımefendi sordu.
Evet. Evet, Muğla tarafında.
Tamam, hanımefendi sordu,
Aynen. Soruyorum nereden diye bu kıvırcıklar soğanlar.
tamam, ben, ben anladım. Halk, halk bana sordu, halktan bir arkadaş sordu, ben de söyledim.
Diyor ki Bencik köyü. Hayır diyorum, almayacağım. Diyorum zehirleniyorum.
Çünkü bu gerçekler saklanmasın yani, artık bilinsin gerçekler.
Siz de yani konuşun. Yalnız bırakmayın kadını. Doğru söylüyorsun. Ben o, taraf, o tarafın hiçbir ürününü yemek istemiyorum. Çilek geliyor, şu geliyor, bu geliyor. Hayır diyorum, yemem.
Ama bu insanlar bak Haydar abi elli iki yaşında.
Ya, ya, ya. Değil mi?
Ee,
Değil mi? Orada arazileri var.
insanlar orada yaşıyor kırk yıldır.
Biliyorum hayatım, ben sizin ha,
Orada yaşıyor. Bu zehrin içinde yaşıyorlar. Milas'taki hava kirliliğinin yüzde kaçı termik santrallerden geliyor biliyor musunuz?
ağaçlar ölüyor.
Siz kömür yaktığınız için sanıyorsunuz, doğalgaz gelsin diye dua ediyorsunuz.
Hayır, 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 hayır.
Bizim yurttaşlık hakkımızdır. Şimdi burada iki yüzlü bir durum var. Bu durumu söyleyelim size. Bu şirket köylüleri zeytinlerinden ediyor. Kömürcü şirketin sponsorluğunda. Böyle bir